Ülkemizde her zaman kötü şeyler olmuyor tabii ki. İyi, şey, iyi ve güzel şeyler de oluyor.
Tabii.
Onu da paylaşmak istiyoruz sizinle. Vallahi bizi baldan soğuttular. Niye soğuttular? O kadar hilekarlar, o kadar oyunbazlar var ki evimizde, mutfağımızın baş köşesinde gönül rahatlığıyla tükettiğimiz baldan soğuduk artık. Niye soğuduk? Bin bir tane hile var içerisinde. Hayır efendim, hile hurdanın olmadığı gerçek bir bal üreticisi gelecek. Bu şifalı balları neden tüketmemiz gerektiğini, doğru balı seçerken neye dikkat etmemiz gerektiğini ve gerçekten üretimden tüketiciye kadar her şeyi özenle takip eden bir bal üreticisi. Davet edelim mi kendisini?
Lütfen.
Efendim Mustafa Karakuş gelecek. Mustafa Bey hoş geldiniz. Buyurunuz.
Hoş geldin.
Hoş geldin Mustafa.
Vallahi Mustafa Bey'e daha çok alkış rica ediyorum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Alkış az geldi biraz değil
Siz
Ee, vallahi
mi?
nasılsınız?
az
Rejiden
İyi misiniz?
geldi.
isteyelim.
Ee, Mustafa Bey e, gerçekten bu işe gönül vermiş gerçek bir bal üreticisi. Nereden başlayalım Mustafa Beyciğim?
Evet, efendim üretim sahasından başlayalım.
Üretim sahasından buyurunuz.
Şimdi
Önce onu anlatmadan Mustafa Bey, nasıl bala merak saldın onu anlat bize.
efendim bu e, ecdadımızdan kalan bir konudur.
Hı.
Dolayısıyla e, işte onlardan bu merak kalmıştır bize. Biz daha ileri götürmek için bu yola çıktık.
Nerelisiniz?
Ben Sivas'ın Koyulhisar kazası Gölcük köyündenim.
Bu yola baş koyduk.
Oo, <laughs> bütün seyircilerimizin gönlünü aldınız.
Evet.
İstanbul'un yarısı Sivas'tı zaten.
Evet.
<laughs> Yusuf Hocam da izliyorsa selam olsun kendisine.
Te, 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 teşekkür ederim Yusuf Hocama da.
Tabii bu arada aslında Sivas'ta ama benim annemin memleketiyle Tokat'la da sınır komşusu.
Şimdi nereden başlayalım?
Aynı iklim, aynı toprak.
Evet.
Evet, aynı toprak, aynı iklim.
Şimdi bal çok faydalı değil mi?
Evet, elbette.
Balı niye tüketmeliyiz?
Balı niye tüketmeliyiz? Önce bu balın kalitesini anlatırsak tüketmemizin sebepleri ortaya çıkar.
Buyurunuz efendim, doğru. Önce kaliteyi anlatalım.
Şimdi efendim bir defa şu konu var. Balın üretildiği, kalite üretildiği sahada meydana gelir.
Hı hı.
Ee, en az üç kilometre çapında konut, otoban, kirli su, ziyar, zirai ilaçlama ve havada uçak yoğunluğu olmamalıdır.
Tablo gibi bakar mısınız?
Yani arı ne alırsa balına onu koyar.
Tabii, tabii. Şimdi e, flora zenginliği çok iyidir bölgemizin.
Hı hı.
Dolayısıyla arı ne kadar kaliteli çiçek bulursa o kadar kaliteli ürün yapar.
Kaç rakımdasınız?
Hmm.
E, bin iki yüz rakımla bin dokuz yüz rakım arasında çalışmaktadır.
Bayağı yüksektesiniz yani.
Evet, bayağı yüksekteyiz.
Ne oluyor yani rakım yükselince ne oluyor?
Şimdi tabii flora değişiyor.
Flora değişiyor.
Bir de floranın ömrü uzuyor.
Hı hı.
Şimdi mesela bin iki yüz rakımdaki aynı çiçek e, ürün alma e, noktasına kadar e, kademe kademe aynı çiçek bir daha açmış oluyor.
Şu demek bu.
Tekrar etmiş oluyor.
Aynı adaçayını getirelim, İstanbul'da E beşin kenarına dikelim ve alalım onun tohumunu götürelim Koyulhisar'daki bin dokuz yüz rakıma dikelim.
Evet.
İkisi de aynı tohumdur ama bin dokuz yüz rakımdaki adaçayın içinde çok daha yüksek miktarda etken madde oluşur. Çünkü bitki O soğuğa, o yüksek rakımdaki şartlara alışabilmek için, kendisini korumak için içinde etken madde üretir.
Evet.
Dolayısıyla arı da o bitkiden polen aldığı zaman kendi balının içine o kadar yüksek miktarda etken madde koyar.
Üretim çok önemli.
Evet.
Peki Mustafa Bey, ben şunu öğrenmek istiyorum. Lütfen cahilliğimi mazur görün.
Estağfurullah efendim.
Benim evde yediğim klasik marketten aldığım bir o balla sizin bu özenle ürettiğiniz bu bal arasındaki şifa yönünden e, artısı ve eksisi ne?
Şimdi benim bir defa çevreyi tanıttık. Dedik ki bu kriterlerde işte tabii bu kriterin her birisi bir kirlilik sebebidir.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar olmamalıdır. Şimdi e, ikincisi bu ürünün bu ürünün üretim sahasında hiçbir zaman bir katkıda bulunmamalıdır. Tamamen doğal bir ortamda gelişmelidir.
Yani yaptığı her şeyi arı kendisi yapacak, insan yapmayacak.
Evet. Hiçbir hiçbir katkıda bulunmamalıdır.
Buraların boş olmasının sebebi ne mesela?
Ee, sebebi buranın yetiştirememiştir. Yaptığı kadar yapmıştır.
Şimdi karakovan olduğu zaman arı bir kovan yapıyor, bir de bal yapıyor.
Hiç bakın dolgusu yok. Arı, evet.
O yöredeki polen o kadar az ki arı kovanı yaptıktan sonra içini tamamıyla dolduramıyor. Doğal olanı da budur zaten. Doğru olanı da budur. Yani arı bir fabrika değil, bir verimlilik esasıyla çalışmıyor. Yani şuraları da doldur yoksa sana maaş vermiyorum diyen kimse yok. Arı yapabileceğini yapıyor.
Kul yapısı değil yani bu.
E tabii.
Tabii sonra çiçeklerin çiçeklerin açılma yani açtı, açtığı zamanla tohuma kaçtığı zaman arası kısa süredir.
Tabiatın yapısı da budur zaten. Böyledir.
Yani çiçek uzun ömür e, bal vermez, ürün vermez.
Öyle yılın on iki ayı yok böyle bir şey.
Belli bir sınırı vardır.
Evet.
Hı hı.
Bir buçuk ay içerisinde en azami zamanda balı tamamlar. Oradan sonrası için olmaz yani bu konu.
Yani çiçek yok doğada. Arı nereden yapacak onu?
Çiçek, çiçek biter, biter.
Evet. Peki bunlar Mustafa Beyciğim anlatın ne olur bize.
Dolayısıyla doğada ne varsa o.
Bunlar petek ballar. Peki bu öndekiler nedir?
Şimdi, şimdi bu hiç tamamen boş koyduğumuz bu şekilde ürettiğimiz hiçbir şey yok. Mumunu kendisi.
Hocam onu ben bir alayım. Bir dakika, çok özür dilerim.
Bu bir karakovan balı yani.
Evet, mumu kendisi yapmıştır. İşte kendisi doldurmuştur. Hiçbir müdahale yoktur. Fakat biz on beş yıldır şu mumlardan biriktirdik. Organik mumumuzu oluşturduk.
Oo.
Organik mumumuzu oluşturduk. Şimdi bizim e, mum işleme tesisimiz, e, ana petek işleme tesisimiz, bal paketleme tesisimiz, gıda takviyesi üretim tesislerimiz mevcuttur kendimize ait. Onun için mum çok önemlidir. Bu, bu o mumu da buradan aldığımız, yaptığımız mumu da bu, buna koymuşuzdur. Ne, ne yapar bu? Bu arının işini biraz daha kolaylaştırır.
Hı hı.
Bunu örmekle mücadele ederken örülmüş muma daha hızlı bir üretim yapmak için kendi mumunu kullanırız. Aynı mumdur.
Yani siz on beş senedir ürettiğiniz balları süzdünüz, mumunu sakladınız.
Tabii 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 mumları sakladık, biriktirdik.
Ondan sonra bu kovanlara koydunuz ki arı enerjisini bal yapmaya harcasın, tekrardan kovan yapmasın diye.
Tabii daha hızlı yapsın. Daha, tabii aynı, aynı mum daha iyi yapsın diye.
Suni hiçbir şey kullanmadınız yani.
Yok, suni bir şey yoktur zaten. Şimdi şöyle bir şey var.
E, bala eğer herhangi bir şeyde katkıda bulunursak bu konuşmalarımız sıfırdır.
Hı hı. Doğru.
Hmm.
Çünkü
Yani o zaman siz mesela katkılı marketten aldığınız balı yediğinizde şifa olacak zannetmeyin.
e,
Şifadan ziyade.
Nurcuğum, dünyada üretilen balların yüzde doksanını arılar değil insanlar üretiyor. Bu ballar fruktozdan başka bir şey değildir. Hakiki balın içinde bulduğunuz şifanın zerresi yoktur. Bir de fruktoz olduğu için sağlığınızı bozar, sizi diyabet yapar, vücudunuzdaki enflamasyonu tetikler, her türlü hastalığa zemin oluşturur. Bal ancak hakiki balsa, gerçekten her şeyini arının yaptığı balsa bu şekilde tüketilmeli. Yoksa bal öyle şimdiki bizim markette gördüğümüz bal gibi değildir.
Evet.
Bal hiçbir zaman bol olmaz.
Hmm.
Ne dedi Mustafa Bey az önce? Bir buçuk ay çiçek veriyor. Arı o bir buçuk ayda alacak yapacak.
o kadar.
Tarih boyunca bal bol olmamıştır.
Evet.
Bal kısıtlı üretilen bir maddedir.
Mustafa Beyciğim, bize çocuklarımız için yaptığınız özel lezzetleri de anlatın lütfen.
Şimdi bunlardan, şimdi bu bizim arının bize yapmış olduğu ballar. Şimdi biz bunu alıyoruz. E, el değmeden makine aparatlarımızla bunu e, süzüyoruz, yapıyoruz.
Ben açayım mı Nurcuğum? Kapak sıkı kapanmıştır.
Efendime söyleyeyim. Şimdi dolayısıyla biz bunu makine ekipmanlardan geçiriyoruz. Bu şekilde şişeliyoruz. Hiç müdahale yok.
Mesela bu nedir?
Bu bir krem bal.
Şu nedir?
Krem kendi kendine bu hale gelmektedir.
Şu.
Evet. Çiçek ballarında gördüğümüz dünyanın en kıymetli balı budur.
Hiç müdahale yok. Bu hale gelmektedir.
Krem bal.
Şu anda elimdeki krem bal mı?
Evet.
Evet, krem baldır.
Yani hiçbir katkısı yok.
Evet.
O kendiliğinden o hale geliyor.
Şimdi
Aa.
Evet.
birazcık, şimdi bu bunun bu hale gelmesi çok değerli bir şeydir. Hiç müdahale yok. Orijinal bal budur.
Evet.
Bu şekilde tüketilmelidir.
Orijinal bal bu mu?
Budur. Yani bunun dışında eğer şayet bir ısıl işlem yapılırsa, nasıl insanın otuz sekiz dereceden sonra hani rahatsız oluyorsa bal da rahatsız olur.
Şimdi ben buna ne derim biliyor musunuz? Yine cahilliğimi mazur görün. Aa, bal şekerlenmiş derim mesela <laughs> bunu
Estağfurullah.
Hayır, bu şekerlenmek değil işte.
gördüğümde.
Evet.
Bir şey daha var. Çok güzel bir şey söyledi Mustafa Bey az önce. Tıpkı insanın vücut ısısı gibi bal da otuz sekiz derecenin üzerinde bozulur. Bal ısıya maruz bırakılmaz. Onun için biz bitki çaylarını yaparken çay ılıdıktan sonra bal ekleriz. Sıcakken eklemeyiz, kaynatmayız. Bu son derece önemli bir kuraldır.
Of of of.
Bir de tabii krem bal haline gelmesi aldığı çiçeklerden aldığı polenin ne kadar kıymetli olduğunu gösteren bir kriterdir.
Peki e, sizin yaptığınız gerçekten yüzde yüz organik, yüzde yüz doğal ve şifa kaynağı.
Evet. Evet. Evet.
Bunu mesela çocuklarımızın ne güzel ekmeğine böyle krem, e, bazı çocuklar, her çocuk bal sevmiyor çünkü. Bunu düşünsenize, ekmeğin üzerine böyle herhangi bir krem, tatlı bir şey gibi sürebiliriz yani.
Hı hı.
Ben şimdi çocuklardan yola çıkarak düşünüyorum.
Tabii.
Evet, evet.
Şimdi ekmeğin üzerine sürmezseniz daha iyi olur.
Ha, özür dilerim hocam. <laughs> Özür dilerim, ekmeğin üzerine sürmüyoruz. Kaşık kaşık yediriyoruz çocuklarımıza.
Çocuklarınıza, çocuklarınıza propolis ve polen karışımından her sabah bir tatlı kaşığı verirseniz, propolis ve polen karışımından her sabah bir tatlı kaşığı verirseniz çocuklarınızın bağışıklık sistemi için son derece güçlü bir destek sağlamış olursunuz.
Bir tadabilir miyim? Küçük kaşık var mı hayatım?
Özellikle burada zaten karıştırılmışı var.
Bununla bunu mu karıştıracağız hocam?
Şimdi hazır, ekstrat
Aa.
Ee, şimdi burada propolis ve E, polenle birlikte karıştırılmış durumda hazır krem
hazır. Hazır.
Oo müthiş.
bal. Şimdi bu sene hep şikayet ediyorsunuz ya, çocuklar hep hastalanıyor, okuldan kapıyorlar, eve getiriyorlar. Sabahları bir tatlı kaşığı propolis polen karışımı verin lütfen ve görün çocuğunuza ne kadar fayda verdiğini.
Şunu da açabilir miyiz hocam? Aa bu süper. Kaç yaşından itibaren verebiliriz hocam?
Mustafa Bey sıkı kapatmış bunu.
Bunların izni on iki yaşından itibaren geçerli yasal, yasal izni bunun.
<laughs> Evet. Ekstra olanları ama ekstra olmayanlarını üç yaşından sonra tüketebilirsiniz, verebilirsiniz çocuklarınıza.
Küçük bir kaşık alalım.
İlk üç yaşta balı çok fazla vermemekte fayda var.
Evet.
Şöyle mi mesela?
Ee, alerjik bünye yaratabilir çünkü.
Şu kadar mı hocam?
Evet, aşağı yukarı çocuğunuz için verebilirsiniz. üç yaştan sonra verebilirsiniz ve son derece büyük faydasını göreceksiniz. Polen bir süper gıdadır. Polenin içinde insan vücudunun ihtiyacı olan bütün amino asitler tam olarak bulunur. Bunun örneği olan ikinci bir bitkisel gıda yoktur. Polen bitkiseldir. Arı üretir ama çiçekten aldığı polenlerden üretir ve insan vücudunun ihtiyacı olan tüm amino asitler tam olarak bulunur polenin içinde. Polen yiyerek kobay hayvanlarının tam sağlıklı olarak ve daha uzun ömürlü olarak hayatta kaldığı gösterildi. Yani bilimsel çalışmada sadece polen yedirilen kobay hayvanlarının sadece polenle uzun ömürlü olduğu ve hastalanmadıkları gösterildi.
Mustafa Bey, yani bu ülke için çok büyük bir hizmette bulunmuşsunuz.
Şimdi tesadüfen işte buyurun propolis burada var. Bu propolistir.
Evet.
Arı oraya yapmış.
Görüyor musunuz?
Gösterelim
Evet.
Şu.
arkadaşlar. Bir dakika, ne kadar doğal olduğunu görünüz,
Evet.
O
Propolis o
buyurunuz.
kenardaki kahverengi siyah görünen propolistir.
evet, siyah görünen propolistir.
Hüseyin'cim görebiliyor muyuz şurası?
Şurası Hüseyin. Burası. Evet. Bu propolis. Niye üretir arı bunu? Sen söyle Mustafa Bey, niye üretir?
Şimdi arı bunu niye üretir? Kovanı temiz tutmak için üretir.
Korumak için üretir.
Korumak için üretir, temiz tutmak için üretir.
Kovanısı var. Onun için o kenarlarda görülüyor.
Evet. Şayet bununla kovanı temizleyemezse, kraliçe arıya kovan temiz diyemezse doktor arılar o kovanı terk ederler.
Nurcum bak orada müthiş müthiş bir şey var orada.
Allah'ım doğada neler var.
Şimdi propolis öyle bir madde ki biz kanser tedavisinde bile kullanıyoruz. Bağışıklık sistemini güçlendirici. Ama bir de arı sütü ve polen hikayesi var. İşçi arılar arı sütü, polen ve propolis üretiyorlar. İşçi arının ömrü birkaç hafta. Kaç hafta Mustafa Bey?
Ee, kırk beş gün.
kırk beş gün. Yani yedi hafta kadar yaşıyor.
Evet.
İşçi arı yedi hafta yaşarken kraliçe arıya arı sütü ve polen yediriyorlar. Kraliçe arı kaç yıl yaşıyor?
O aşağı yukarı beş sene yaşayabiliyor.
Ve üreme yeteneğine sahip.
Müthiş.
İşçi arıların üreme yeteneği yok. Arı sütü, polen yiyen, propolisle korunan arı kraliçe arı oluyor ve beş seneden uzun yaşıyor. yirmi, kırk, kırk beş günlük ömrü beş seneye çıkıyor.
Bir müthiş doğadaki denge inanılmaz.
İnanılmaz bir denge var burada. Tabiatın dengesi korkunç.
Sizin bunu işleyip e, halka sunmanız inanılmaz. Çok büyük bir hizmet bu Mustafa Bey.
Şimdi e, burada çok önemli bir konu var.
Buyurun.
Şimdi propolis, propolisin üretildiği sahada propolisin çok kıymeti, değerinin artması için şu ağaçların, bitkilerin olması lazım. Söğüt, kavak, yaban fındığı, ardıç, alıç,
Hmm.
Hı hı.
kuşburnu, çam gibi daha değerli bitkiler olması lazım. Propolisin yani verimli olabilmesi için.
Bizim bölgemiz yüzde elli kırsal alan, yüzde elli kır, e, karma ağaç ve paralel bir bölgedir.
Hı hı.
Arı çalışır çalışır yükseğe doğru çalışır. Balı alacağını, üretimini alır ve rahat döner geriye.
Hangi aylarda sizin bölgenizde çiçekler oluyor, bal yapıyor arı?
Fazla emek. Ee, efendim altıncı aya, beşinci ayın otuzu, altıncı ayın otuzu ya yedinci ayın on beşi.
Hı hı. Yani sizin bütün üretiminiz yaz aylarında Haziran, Temmuz o kadar.
Buraya. Evet, orada, orada oluyor. Çiçek yoğunluğu orada oluyor.
Ondan sonra bal yok.
Şimdi çok özür dilerim.
Dolayısıyla
Anneler soruyorlar bana e, e, sosyal medyadan nasıl ulaşacağız diye. Tabii buradan söyleyemiyoruz RTÜK kuralları gereği.
evet.
Ama ben e, özel sosyal medyamda bununla ilgili geniş bir bilgi vereceğim size. Çünkü çok önemli. Bunu çocuğunuza yedirdiğiniz zaman doktor tavsiyesiyle doktor diyor ki bağışıklık sistemi güçlenir, hastalanmaz, çocuğunuz sağlıklı olur.
Evet. Aynen öyle. Propolis polen karışımı bağışıklık sistemini güçlendirmek için çocuklarda son derece etkilidir.
Evet.
Şimdi on beş yılın içerisinde en az beş bin kişiye tamak lezzeti testi yaptırdık biz.
Ne testi?
beş bin tamak lezzeti testi kişiye verimliliğini görebilmek için.
Damak lezzeti, evet.
Şimdi e, burada polen, e, bu da polenimizdir.
Şuna bakacağım mesela.
Hı hı.
E, yine aşağı yukarı bin beş yüz civarında çiçek mevcudiyeti vardır.
Güzel değil mi?
Bu bu bal
Dolayısıyla kırsanız çok hızlı tüketir.
Çok da hızlı tüketmemek gerekir. Her şeyin fazlasının zarar olduğu gibi benim dedem rahmetlinin çocukken Tokat'taki köyde bal hasadı yapılırken kendi dedesi dalak dalak derler bizim
Evet, enerji, enerji patlaması olur.
Hı.
köyde. Kesip de bal hasadı yaparken zehirlenme hikayesi vardır. Çocukken dedemin eline vermişti kendi dedesi. Dedem ekmek gibi bal yerken o kadar çok bal tüketmiş ki bal zehirlenmesine uğramış. Bal zehirlenmesi diye de bir şey vardır. Su zehirlenmesi diye de bir şey vardır. Miktar çok önemlidir. Hiçbir şeyi abartmamak gerekir. Dünyanın en şifalı maddesi olsa bile dengeli tüketmek gerekir.
Azı karar, çoğu zarar yani.
Aynen öyle.
Tabii şimdi buradaki konu biz tamamen kendimiz üretiyoruz, imal ediyoruz, paketliyoruz. Şimdi bizim gıda takviyesi bölümlerimiz, ana pe-, e, bal paketleme bölümümüz, ana petek bölümümüz, e, mum işleme bölümümüz ve ç-, e, bu çerçevelerimizi imal, işte ince işlerini yapma bölümümüz, soğuk depolarımız.
Yani bunun marangozluğunu bile siz yapıyorsunuz öyle mi?
Tabii hepsini kendimiz yapıyoruz.
Müthiş. Büyük hizmet.
Dolayısıyla şu var, standartı sağlamak için bu çok önemli.
Evet.
Aynı yöre, aynı ürün hiç düzenli bir şekilde yapıyoruz.
Şimdi onu deyince ben baktım yapıştırıcı falan kullanmamışsınız burada.
Yok, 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 yok.
Sadece bir çiviyle.
Her şey doğal, her şey organik.
Yok, burada e, evet, arı ürünleri cam ve paslanmaza konmalıdır.
Hı hı.
Hı hı.
Daha aslında balla ilgili konuşacak çok şey var. Süremiz bittiği için sevgili seyirciler bu kadarını paylaşıyoruz ama doktor tavsiyesiyle muhteşem bir bal üreticisini bir araya getirdik. Doktor dedi ki bu balı yerse çocuğunuz şifa dolar. Siz şifa dolarsınız. Üretici dedi ki her yerden bal yenmez. Balın en özeli, en güzeli doğru Bir şey mi diyecektiniz?
Bir şey ilave etmek istiyorum.
Buyurun.
Biz bu on beş yıldır biz bu işi yaparken biz kendimiz vicdan kalitesini, iş ahlakını ilave etmek yeterli değil. Yetkili e, makamlardan tamamen tüm sertifikalarımızı almışızdır.
Heh, bir de o da var.
Evet yani.
Bununla ilgili detayları ben size paylaşacağım. Anneler çok soruyorlar. Özellikle biliyorum bu çok dikkatinizi çekti, şifa kaynağı. Evet. Biraz sonra ben onu e, kendi sosyal medyamda paylaşacağım. Çünkü burada paylaşmamız mümkün olmuyor. Mustafa Bey çok teşekkür ediyorum.
Çok ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Görüşmek üzere.
Ayaklarınıza sağlık. Hocam çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
İyi yayınlar diliyorum.
İyi ki varsınız.
Sağ olun efendim.
Buyurun Mustafa Bey.
Hayırlı günler diliyorum.
Sevgili seyircilerimiz, vallahi mutfağımızdaki lezzetleri konuştuk ama bir şey yerken, doğru bir şekilde yerken nasıl şifa olduğunu ama doğru kullanılmadığı takdirde nasıl zehir olduğunu konuştuk. Bunları hep tabii doktor tavsiyesiyle konuşuyoruz.